Türkiye ve Avrupa'nın en iyi IPTV server sitesi MOD IPTV sunar. tivimate IPTV uygulaması, Android TV'ler ve Android TV Box, TV Stick gibi Android cihazlar için bir IPTV oynatıcısıdır. tivimate IPTV uygulamasını TV'nizin veya cihazınızın uygulama marketinde aratıp indirebilirsiniz. Sonra kuruluma geçebiliriz. Uygulamayı indirdikten sonra açın. Bu ekranda uygulama iznini verin. Yoksa düzgün çalışmayabilir. Seçili kutucuğu işaretleyin ve kaydedin. Şimdi Add Playlist, yani çalma listesi ekle yapın. Ekranda Xstream Codes'i seçin. Şimdi bu ekranı IPTV üyelik bilgilerinizle doldurun. Sunucu adresiniz, kullanıcı adınız ve şifrenizi yazın. Bu bilgilere sahip değilseniz MOD IPTV'den kaliteli bir IPTV üyeliği satın alabilirsiniz. MOD IPTV üyeliği satın aldığınızda size kullanıcı adı, şifre, URL ve M3U linki vereceklerdir. İçinde Türkiye ve dünyanın en iyi kanalları mevcuttur. MOD IPTV ile canlı spor kanalları, maç kanalları, en yeni filmler, diziler gibi yüzlerce kaliteli içeriği Full HD görüntü kalitesinde izleyebilirsiniz. Include TV Channels ve Include VOD kutucukları işaretli olsun ve Next butonuna tıklayın. Birkaç saniye bekleyin, kanal listeniz inecektir. İndikten sonra Done butonuna tıklayıp kurulumu tamamlayın. Sol menüden TV, Movies, Shows bölümlerinden istediğiniz kanalı açıp izleyebilirsiniz. İyi seyirler dileriz.